Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım ve ses bilgisi konusunu burada aktarmak istiyorum bu dersimizde. Şöyle bir tablo yaptım. Ünlü uyumları, ünsüz uyumları, ünlü olayları, ünsüz olayları. Tabii ünlülerin olayları olur, gündem olur. Ünsüzlerin olayları gündem olmaz mı? Biz burada gündem yaptık efendim ve dolayısıyla şöyle bir ifade kullandım. Bana ait bir ifade. Türkçem benim sonsuz sevdam. Tabii ki bu sonsuz sevdaya dair güzel sözler umarım aktarabiliriz. Büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumuna bakıyorum ünlü uyumları olarak. Bunlar nedir hocam diye içinizden geçebilir. Tabii ki bir sözcüğün Türkçe olup olmadığını anlamaya yarayan en önemli uyumlardır. Yani aslına bakarsanız sadece bu iki kurala sığdırmak veya buradan yola çıkarak bütün sözcükleri tespit etmek mümkün değil. Lakin bir sözcüğün Türkçe olup olmadığını anlamaya yarayan en önemli uyumlar diye karşımıza çıkıyor. Ünsüz uyumları, ünsüz değişimi, ünsüz benzeşmesi. Yalnız ben burada bir şeyi aktarmamışım galiba. Gerileyici ünsüz uyumu olarak da adlandırabiliriz sevgili arkadaşım. Şimdi ünlü düşmesi, ünlü türemesi, ünlü aşınması ve ünlü daralması ise ünlü olayları içerisinde ele alacağımız başlıklar. Ünsüz olayları ise ünsüz türemesi, ünsüz düşmesi olarak sınıflandırarak aktaracağımız konular olacak. Sevgili arkadaşım, şimdi hemen sayfamızı değiştirelim ve ses bilgisi olarak şöyle bir ifadeyle girmişim. Canım arkadaşım, ünlü, ünsüz uyumları, ses olayları bu başlık altında öğreneceğimiz içeriklerdir demişim. Elbette biliyoruz hocam, biraz önce kavram haritasında aktardın, dolayısıyla sorun yok. Sen ünlü uyumlarına lütfen gir, dal ve olayı bitirelim gibi içinden bir şey geçiyor olabilir tabii ki. Ünlü uyumu bir sözcüğün Türkçe olup olmadığını anlamaya yarıyor diye yine tekraren bir ifade kullanmışım. Aşağıdakilerden hangisinde hem büyük hem küçük ünlü uyumuna uymayan sözcüğe yer verilmiştir gibi bir soruyla karşımıza çıkabilirler. Hatta bu sözcüğün altını çizebilirler. Hiçbir problem yok efendim. Bir sözcüğün heceleri arasındaki kalınlık ve incelik uyumu. Evet, kalınlık incelik. Bu nedir hocam kalınlık ve incelik uyumu? Bir hecenin ünlü harfi kalın ile başlıyorsa diğer heceler de kalın ünlü olmak zorunda. Yani heceler arasındaki uyumdan bahsedeceğiz sevgili arkadaşım. Bir hecenin ünlü harfi ince ünlü ise diğer hecelerde ünlü olmalıymış. Peki bu ünlüler, ünsüzler bir bakalım bir hocam. Kalın ünlü ne, ince ünlü nedir? Bana bunlardan bahseder misin diye içinden geçebilir. Tabii ki bahsederiz. Biraz sabır canım arkadaşım. Kalın ünlüler hani söylerken A, I, O, U diye kalınca çıkıyor hakikaten. İnce ünlüler E, I, Ö, Ü gördüğünüz gibi daha ince çıktı. Peki yap görelim, asıl mesele uygulamada. Dolayısıyla uygula ve ona göre bir şey yapalım hocam. Ne demek? Dostluğunuzdan kelimesi kalın, kalın, yani ünlü olarak kalın, sonra tekrar kalın, o zaman artı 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 ve dolayısıyla bu büyük ünlü uyumuna uyan bir sözcük olarak karşımıza çıktı. Diğerine bakıyorum efendim. İnce ile başladı. E sesi inceydi nihayetinde. İnce ince, ince ince, ince ince. Dolayısıyla artı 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 diyorum. Yani <clears throat> bütün hecelerdeki bütün sesler ince başladı ve ince olarak devam ettiğine göre ben bu da uydu diyorum. Sanırım hemfikiriz. Arayışımızda kelimesine bakıyorum. Kalın, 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 kalın hocam. Dolayısıyla artı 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 diye gitti. Bu sözcük de yine aynı şekilde uydu. Yani büyük ünlü açısından hiçbir problem yok. Sevgilerden sözcüğüne bakıyorum. İnce ince ince. Dolayısıyla artı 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 diye heceleri değerlendirdim ve bu sözcükler büyük ünlü uyumuna uydu efendim, uydu. Evet canım arkadaşım, bir de uymayanlardan söz et diyebilirsin. Ne demek efendim? Sevdanız kelimesine bakar mısınız? Sevdanız büyük olabilir arkadaşım, problem yok. Lakin kelimeyi değerlendiriyoruz. Sizin sevdanız bize uymadı diye bir şey yok. Sadece büyük ünlü uyumuna uymuyor olabilir. E'den sonra A var, yani inceden sonra kalın var. Gitti. Sonrası artı olabilir, yani kalın ve kalın olarak devam etmiş olabilir. Ama bir yerde eksi olunca malumunuz sözcük büyük ünlü uyumuna uymuyor. Kalemliğiniz kelimesine bakıyorum. Kalından sonra ince var. Eksi gitti. Sonrası artı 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 ince ince gitmiş çünkü. Problem yok ama bir yerde efendim eksi varsa ne yapıyoruz? Tabii ki o sözcük uymuyor diye adlandırıyoruz. Nitekim bu sözcükte hani hocam yani gündelik hayatımda sürekli kullandığım kalem de mi uymuyordu yani? Ne yapalım efendim, kalem candır ama maalesef büyük ünlü uyumuna uymuyormuş. Hayallerimiz kelimesine bakıyorum. Elbette hayalleriniz büyük olabilir ama kalın kalın başladı eyvallah. Sonra inceye döndü, gitti. Sonrası artı artı gidiyor olabilir ince ince olarak. Ama burada bir eksiye dönen yer var. O halde sözcük yine uymuyor. Yani maalesef büyük ünlü uyumuna uymadı. Hayalleriniz bize uyuyor. Problem yok. Efendim ve dolayısıyla i'den sonra A gelmiş. Hocam ama şapkalı A bu. Hiç mühim değil. Sonuçta kalın mı ünlü olarak? Evet. Ve gitti. Sonrası kalın kalın olarak gidiyor olabilir. Artı artı olarak gidiyor. Ama maalesef sözcük uymadı. Yani bu sözcüklerin hiçbiri Türkçe değilmiş, öyle mi? Gayet tabii Türkçe değil canım arkadaşım, uymadı.
Peki ya ekler? Hadi sözcüklerden bahsettin hocam. Ama bana birazcık da eklerden bahseder misin? Gayet tabii bazı ekler büyük ünlü uyumunu bozabilir. Yani bazen ritmimizi bozan hayatta da olaylar, hadiseler yok mu? Bütün hayatımızı bozmuyor. Bazen bozuyor. O halde bazen ken gibi, daş gibi, leyin gibi, yor gibi ben tabii ki'yi falan yazmadım. Hepsini yazmadım. Yani ken bakıyorum. Kalınla başladı. Kalın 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 devam ederken hop bir inceye döndü. Yani ek bozdu efendim. Dolayısıyla daşa bakabilirim. Ne güzel ince ince gidiyordu. Lakin daş geldi, eksi gitti. Leyine bakıyorum. Ne güzel kadın olarak başlamıştı. Sonra hop gitti. Leyin yine bozdu efendim. Hocam sanki giderken kelimesinde mesela bozmaz, haklısın. Her zaman bozar diye bir durum söz konusu değil. O yüzden bozabilir gibi bir ifade kullandık. Bakınız burada bir sıkıntı yoktu. Yani demek ki böyle paketleme, aynı torbaya koyma ve dolayısıyla ha bunlar hep bozuyormuş gibi bir değerlendirme yapmıyoruz. Ülküdaş kelimesinde mesela şöyle desem, vatandaş sözcüğünü yazsam, vatandaş sözcüğü gayet tabii hop bidi hop bidi artı artı gitti. Mesela burada bozmadı canım arkadaşım. Lehine bakıyorum mesela geceleyin sözcüğünü yazsam geceleyin ve geceleyin sözcüğünde yine uyduğunu görüyorum. Niçin ince ince gitti? O yüzden yani şu durumda şuralarda uydu. Bekliyor sözcüğüne bakıyorum. Bunu incelememiştin hocam. Gayet tabii ince olarak başladı, sonra hop bir de kadın olarak devam etti. Yani yor bozdu. Ama konuşuyor dediğin zaman canım arkadaşım işte konuşuyordaki kalın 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 artı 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 olarak karşımıza çıktı. Demek ki efendim her zaman bozan bir ek yok. Evet, diğer sayfaya geç bakalım neler keşfedeceğiz öğretmenim diyorsun. Eyvallah canım arkadaşım. Hecelerdeki ünlülerin düzlük yuvarlaklığına dayalı bir uyumdan bahsediyoruz efendim. Yani küçük ünlü uyumu. Yani belki uyum küçük olabilir başlık itibariyle ama hocam sanki biraz karmaşıktı. Değil, değil lütfen. İki temel kural var. Sadece bunlara odaklanmam gerekiyor. <clears throat> Düz ünlülerden sonra yine düz ünlü gelmeliymiş canım arkadaşım. Nasıl yani hocam, düzü var, yamuğu mu var bunun? Hayır, öyle düşünme. Ağzımızdan çıkarken ses nasıl çıkıyor? Çok rahat çıkıyor. A, E, I, I. Ağzımızın şekline göre. A, E, I, I. Tamam. O halde bunlardan sonra yani düz ünlülerden sonra yine düz ünlü gelmeliymiş canım arkadaşım. Peki incelemede görelim bakalım. Tabii ki görelim. E'den sonra E gelmiş. E'den sonra İ gelmiş. Yani düzden sonra düz, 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 dümdüz. İşte bu uydu. Efendim yine A'dan sonra A, A'dan sonra I, I, I. Eyvallah. Düz, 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 dümdüz. İşte bu da uydu. Canım arkadaşım bunların uyduğunu görüyorum. Problem yok. Yani bu sözcüklerin Türkçe olduğuna kanaat getirebilirim.
Peki hocam A, E'den sonra ya yuvarlak ünlü yani O, Ö, U, Ü gelirse ne olacak? Problem yok efendim. Sadece kelime bozuk olacak. Yani Türkçe'ye uymayacak. Dolayısıyla uyum bozulmuş olacak. Ve kelimelere bakar mısınız? Gündelik hayatımızın merkezinde yer alır C vitamini. İ'den sonra O gelmiş, gitti. Sonrası artı olabilir ama bir yerde uyum bozuldu. A'dan sonra O gelmiş. Yani düzden sonra yuvarlak geliyor. Gitti. Dolayısıyla bu sözcükler uymadı olarak hemen adlandırılabilir tarafımızca. Hemen diğer sayfaya geç. Bir şeyler söyle, ikinci kurala geç hocam diyebilirsin. Gayet tabii Akif Hoca ile devam ediyoruz. İkinci madde ne? Yuvarlak ünlülerden sonra ya düz geniş ünlü. Nasıl yani? Düz geniş derken efendim orada bir tablo yapmaya çalıştım. Biraz sonra o tabloyu da göreceğiz. Ünlü harf gelmeli ya da dar yuvarlak ünlü harf gelmeliymiş. Peki. Şöyle bir şekil var karşımda. O, Ö, U, Ü ağzımızın şekline bakar mısınız efendim? Bunlar yuvarlak değil mi? Tabii ki. İşte A ve E düz geniş olarak karşımıza çıkıyormuş canım arkadaşım. Bu bir düz genişmiş. Peki U, Ü bu da dar yuvarlakmış canım arkadaşım. Bu bir dar yuvarlak. Yani bunlar gelebilir dedik. Tamam. Peki ya O, Ö, U, Ü'den sonra I, I gelebilir mi? Hayır. Dıkşık, dıkşık gitti. O, Ö, U, Ü'den sonra tekrar O, Ö gelir mi? Hayır. Dıkşık, dıkşık gitti. Peki <clears throat> kelimeleri değerlendir. Ne demek canım arkadaşım? Sözlüklerimizde kelimesine bakar mısınız? Ö'den sonra Ü gelmiş. Yani yuvarlaktan sonra dar yuvarlak gelmiş artı. Sonra dar yuvarlaktan sonra düz geniş gelmiş artı. Sonra birinci kural vardı ya, düzden sonra düz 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 dümdüz, eyvallah. Kelime uydu efendim. Devam ediyorum, konutlarımız sözcüğüne bakıyorum. O'dan sonra U gelmiş. Yani yuvarlaktan sonra dar yuvarlak gelebiliyordu gördüğünüz gibi şekilde. Eyvallah. Peki yuvarlaktan sonra tekrar A gelebiliyor mu? Gayet tabii ki. Yani dar yuvarlaktan sonra A gelebiliyordu. Uydu. Sonra A'dan sonra I gelmiş. Yani birinci kural vardı yani düzden sonra düz gelebilir diye. Artı artı süper. Yani bu sözcükler uydu canım arkadaşım. Ve sıkıntı yok. Peki diğerine bakar mısınız? Sanki kargoculukta Nirvana dönemini yaşıyor hocam. Dolayısıyla koli sürekli bizim eve gelir diyebilirsin. O'dan sonra i gelir mi? Dıkşa gitti. Sonrası düz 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 dümdüz. Problem yoktu belki ama bir yerde eksi var ya, olay bitmiştir. O halde küçük ünlü uyumuna kolilerimiz kelimesi uymuyor. Ama tabii sizin o koli, problem yok. O'dan sonra Ö gelebiliyor mu? Hayır. İki yuvarlak yan yana gelemiyordu. Dıkşın dıkşın yapmıştık. Dolayısıyla eksi sonrası artı mı? Evet. Yuvarlaktan sonra dar yuvarlak gelebiliyordu, artı. Sonra yine dar yuvarlaktan sonra tekrar dar yuvarlak gelebiliyor, artı.
Yani bir yerde eksi olduğu için bu sözcükler uymadı. Demek ki Türkçe değilmiş canım arkadaşım. Yor eki uyumu her zaman bozuyor. Not demişiz. Yani bu kıymetli bir not tabii ki. Yor eki. Ekle ilgili bir hususiyet var. Nerede görürsen gör. Yor ekiyle ilgili bir durum varsa maalesef ne güzel başlayan durum hop bozuldu. Efendim ne güzel başlamıştı düz düz bozuldu. Demek ki bu sözcükler yine de ekten dolayı da olsa uymadı, uymadı, uymadı diye alıyoruz. Şimdi diğer sayfaya geçiyorum canım arkadaşım. Hem büyük ünlü hem de küçük ünlü uyumunda ortak bilmemiz gereken durum ne? Kesinlikle birleşik sözcükte inceleme yapmıyorum. Ve keçi boynuzu ve hanım eli uyuyordu uyumuyordu diye hiç bakmıyorum. Hemen eksi dedim. Yani eksiden kastımız ilgilenme lütfen. Burada garip bir araba yapmışsın hocam. Yani taş devrinden kalma bir araba diyebilirsin. Gayet tabii ben de farkındayım. Ama dikkat çeksin biraz istedim herhalde. Yani sen kalın ünlüleri, ince ünlüleri şöyle bir gör istedim. Kalınlar A, I, O, U, inceler E, I, Ö, Ü ve düzler karşımızda, yuvarlaklar karşımızda gibi yapmak istedim. Hani ihtiyaç hissettiğinde dönüp bakabilesin diye. Ve bu yola çıktı, konuyu da bitirdik canım arkadaşım. Ünlü değişimi ne? Hani bazen böyle şiirsel ifadelerde ben sana mecburum bilemezsin adını mı gibi aklımda tutuyorum diyor rahmetli şairimiz Attila İlhan. Ve dolayısıyla ünlü değişimi burada sana mecburum demişti ya. Hani ben ve sen kelimelerinde böyle şiirler verilir. Kökteki e sesinin hop bir de a'ya döndüğünü görüyorsun. Yani kökteki e sesinin hop bir de a'ya döndüğünü görüyorsun. Tabii ki başka sözcüklerde de ünlü değişimi var. Yani zamanla değişime uğrayan sözcükler var. Ama onlar bizim şimdi atış alanımızda değil, senin bilmen gereken ünlü değişimi olarak iki kelimedir. Ben ve sen sözcükleri. Hemen diğer sayfaya geçiyorum ve ünsüz uyumları. Canım arkadaşım, ünsüzlerle ilgili ses olayları tabii ki bunu da bir genel başlık içerisinde ses olayı olarak göreceğiz. Ve ünsüz uyumları başlığında ele alınacak. Tabii ki burada 3 başlıkta karşılaşıyoruz. Ünsüz değişimi, yani diğer bir ifadeyle yumuşaması, iki ismi var. Ünsüz benzeşmesi, yani sertleşmesi ve gerileyici ünsüz uyumu, yani NB çatışması. Ünsüz değişimi ve yumuşaması olarak şöyle başlığımı açmışım. Sert ünsüzün ünlü harfle başlayan ek alınca değişime uğrayıp yumuşak ünsüze dönüşmesi. Hocam bu tanımlar beni öldürecek, hiçbir şey anlamıyorum. Canım arkadaşım sakin oluyorsun. Sert ünsüz. Ramiz dayı akla geliyor Ezel dizisindeki. Hocam hangi sert ünsüzler? Efendim canım arkadaşım P, Ç, T, K. Bunlar yumuşamaya uğruyormuş. Daha başka sert ünsüzler de var. H gibi, Ş gibi ama onlar yumuşamıyor ki, onların karşılığı yok. O halde kodlama yapmışım ben.
Ketçap bıcıdık dök dök ye, ketçap bıcıdık ye. Yani K'miz G'ye dönüyor, T'miz D'ye dönüyor, Ç'miz C'ye dönüyor, P'miz B'ye dönüyormuş. Nasıl döner hocam? Ünlüyle başlayan bir ek gelince oluşuyor efendim. Bakınız burada ünlüyle başlayan harf gelince demişiz. Peki hemen devam edelim. Örneklerle meseleyi pekiştirelim canım arkadaşım. Ve değişim yumuşama örnekleri olarak biraz kolay örnekle başlamış olabiliriz. İki ünlü arasında kaldı, hop bir de cazibeye dayanamadı ve B'ye dönüştü gördüğünüz gibi. Sonra bakraç kelimesinde Ç ile bitmiş, sert ünsüzle bitmiş. İki ünlü arasında kaldı, hop bir de C'ye dönüştü gördüğünüz gibi. Yani yumuşadı, yani değişti. Değişmeyen tek şey değişimdir ya hani. Biraz felsefe yapıyorsun hocam. Problem yok efendim. İki ünlü arasında kaldı ve T'miz, sert ünsüzümüz D'ye dönüştü. Hop bir de şöyle yuvarlak içine alıyorum. Konuk sert değil miydi? Gayet tabii. İki ünlü arasında kaldı. Hop bir de yumuşayarak yumuşak G'ye dönüştü gördüğünüz gibi. Ve açık kelimesi. Açık değil, bildiğimiz açık değil efendim. Aç kelimesi. Hani kimseyi Allah aç bırakmasın ama isim kökü acıkmak isimden fiil ve dolayısıyla yapım eki alma esnasında olduğuna göre biraz dikkat isteyen bir örnek. Ve acıkmakta gördüğünüz gibi hop bir de yine zor örnek bence, biraz dikkat istiyor sadece. Geç kelimesi yine isim köküydü. Gecikmek isimden fiile döndü. Dolayısıyla Ç'nin C'ye dönüştüğünü görüyorum. Yine bir değişim, yumuşama var. Ve çok dikkat isteyen bir başka örnek. Atmak sözcüğü fiil kökü adım fiilden isim yapma eki ve dolayısıyla T'nin yine hop bir de D'ye dönüştüğünü görüyorum. Efendim ak sözcüğü beyazdı malumunuz, ağarmak isimden fiile döndü ve K'nin hop bir de G'ye dönüştüğünü görüyorum. Yumuşak G yani. Çok kelimesi isim köküydü. Çoğalmak sözcüğü isimden fiile dönüştü ve yine K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyorum. Yani biraz ilginç örnekler de vardı doğrusu. Bazı sözcükler yumuşamaya uğramıyor tabii. Direnme olacak. Ve dolayısıyla böyle sözcüklere ünsüz değişimine aykırılık denir canım arkadaşım. Bu D'yi buraya yazmışım, şöyle atıyorum ama sonra da aşağıya devam etmişim. Enteresan. Efendim hukuku kelimesine bakıyorum. <clears throat> Hukuku kelimesine, hukuk çok önemli tabii. Yani bu mevzuya girecek değilim. Umarım hukuk isteyen arkadaşlar isteğine kavuşurlar. Ve hukuku diye gündelik hayatımda konuşuyor olabilirim. Lakin hukuku şeklinde yumuşamaya uğramayacağını unutmayalım. Konuşurken istediğin gibi konuş, gönlünce konuş, duygularını aktar canım arkadaşım. Devleti, evet iki ünlü arasında kaldı ama yumuşamadı gördüğünüz gibi. Direniyor yani. Ünsüz değişimine aykırılık var. Ve evrakı, konuşurken evrağı diyor olabiliriz ama evrakı yumuşamaya uğramayacak. Kaçar kelimesi, Allah'tan bunu kaçar diye söylemiyoruz. Yumuşamaya uğramadı. Seçer kelimesi de yumuşamaya uğramadığını görüyorum. Biter kelimesi de yumuşamaya uğramadığını görüyorum.
Yani canım arkadaşım, aykırılık ifadesiyle karşılaştığımda ürkmüyorum. En azından şu anda bir başka keşif oldu. Hocam kökte G veya yumuşak G varsa ne olacak? Canım arkadaşım hiçbir şey olmayacak. Yani onlar bir şekilde değişmedi ki. Ağlarım hatıra geldikçe gülüşüklerimiz diyordu ya şair. İğnelemiş ve değecek de kelimeleri maalesef K'den falan dönüşenler değil. Her sakallı dedem değil, tutup elini öpemem meşhur söylediğimiz bir söz var. Dolayısıyla yumuşak G gördüğüm zaman patlat gitsin gibi bir durum oluşmuyor. Şimdi ünsüz sertleşmesi hep böyle Ramiz dayı aklıma gelir. Onun yanında bir Kenan vardı malumunuz ve gayet naif bir adamdı. Ve yani diziyi bilenler bilir. Sonra ne oldu? Zamanla baktı ki Ramiz dayının yanında böyle ayakta durmak mümkün değil. Ne olacak? Ben de sertleşeyim dedi. Sonra rakip oldular. Hayat da böyledir hep. Fıstıkçı Şahap efendim. Sert ünsüzler. Yıllardır bildiğiniz amcamız bu. Şahap amcamız fıstıkçılık yapıyor. Ne güzel geçimini temin ediyor. Efendim bu sert ünsüzleri hangi ekler gelecek? C, D ve G ünsüzleri gelecek. O halde onlar sertleşiyormuş. Bakınız canım arkadaşım. Sınıf kelimesi isim köküydü. Bu da hal eki falan. Ben böyle mi yapacağım? Hayır ya. Lütfen biraz sakin. Bu D'miz buna uyum sağladı. Yani F'ye uyum sağladı. Sert ünsüze. Ve ne oldu? Sınıftan benzeşti. Hocam ben sınıftan yazmak istiyorum. Yazma. Yazım yanlış olur. Mesela makasta kelimesi. Bakıyorum ne oldu? Hop bir de dönüştü. Yani sert ünsüz. Yan yana sert ünsüzleri görüyor musun? Evet. Fıstıkçı şahapları görüyorsun. Ve ben konutçuda yerim yetmemiş de alta düşmüşüm. Konutçu. Bazen sorularda da böyle oluyor. Özellikle kısa çizgiyle alta geçtiği durumları lütfen dikkate al. Onlara dikkatle bak çünkü öyle biraz hile yapabilirler efendim. Bardaktan kelimesine bakıyorum ve bardaktan iki sert ünsüzün yan yana olduğunu görüyorum. Sadece isimlerde benzeşme oluşmuyor, eylemlerde de oluyor. Vay, gitti kelimesine bakar mısın? Yani dıdı bilinen geçmiş zaman eki benzeşme olarak gitti. Kaçtı kelimesine bakar mısın? Yine kaçtı olarak iki sert ünsüzün yan yana olduğunu görüyorum. Her şey yolundadır umarım canım arkadaşım. Dikkat çeken örneklere de gitmişim. Eyvallah. Ver bakalım dikkat çeken örnekleri hocam. Kesmek sözcüğünden keskin, yani yapım eki almış. <clears throat> Ve dolayısıyla ben diyorum ki iki sert ünsüz yan yana olduğuna göre benzeşme var. Atkı sözcüğüne bakar mısınız? Atmak fiil kökü adgı fiilden isim yapma eki. Yani bildiğiniz şöyle atıyoruz ya hani. Oradan geliyormuş atkı. Atmaktan atkı. Düşmek sözcüğü fiil kökü düşkün fiilden isim yapma eki. İki sert ünsüzün yan yana olduğunu görüyorum. Ve yine benzeşme var canım arkadaşım.
Sözcüğün kökünde sert ünsüzler yan yana olabiliyor tabii. Ama maalesef benzeşme yok. Yani bunlar benzeşme değil, benzeşme değil, benzeşme değil. Her sakallı dedem değildir. Sayılar rakamla yazılmışsa ona gelen ek ne olacak? O da aynı şekilde benzeşme kuralına uyacak efendim. Mecburen. Dolayısıyla 2015'te diyemiyormuşum. Dıkşık dıkşık gitti. 2015'te demem gerekiyormuş. Peki uymazsam ne olur? <laughs> Ceza kesmiyoruz. Yazım yanlış olur. Çiçekçi kelimesinde uymadığı için işte yazım hatası olarak, yazım yanlışı olarak kayda geçti canım arkadaşım. Evet, şimdi son başlığa geliyorum. İki videoda anlatacağız tabii ki ses bilgisini. Şimdi canım arkadaşım, gerileyici ünsüz uyumu ne? NB çatışması. Bu ne ya hocam? Ya canım arkadaşım, B'den önce N sesi geliyormuş ve dolayısıyla bu M'ye dönüşüyormuş. Vay! Efendim mesela kümbet diye yazılmayacakmış. Kümbet M oluverdi gördüğünüz gibi. Sümbül diye yazılmayacakmış. Sümbül olarak yazılacakmış. Kambur olarak yazılmayacakmış. Kambur M. Yani buradaki bütün örneklerde gördüğünüz gibi B ve öncesindeki N'ler M'ye dönüştü. Birleşik sözcükte olur mu? Hayır. Not demişiz ve İstanbul kelimesinde olmuyor. Safranbolu'da olmuyor. Sonbaharda olmuyor. Onbaşı da olmuyor canım arkadaşım. Yani bunlar tabii ki istisnalar. İstisnalar kaideyi bozmuyor. Beni sabırla dinledin. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki ses bilgisi videosunda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum. Arkadaşlarına bahsetmeyi unutma kanalımızı. Akif Hocam'la yeni bir videoda buluşmak üzere.